Merhaba arkadaşlar, Altın Kanatlar kanalıma hoş geldiniz. Evde beslemiş olduğum, saksıda beslemiş olduğum yonca var. Onu bugün kümesimde küçük civcivler var, daha bir haftalık. Onların yanına koyacağım. Bakalım sonuç ne olacak? Yiyecekler mi, yemeyecekler mi? Vitamin açısından, vitamin takviyesi açısından iyi geleceğini düşünüyorum. Evet, bu saksı yüksek ama annesi buradan kopartıp bunlardan onlara yedireceğini düşünüyorum. Şimdi koyayım bakalım yanlarına. Çekilin bakalım. Buradan bakalım ne olacak, bir müddet sonra gelip bakacağım. Hatta bakın, bakın gördünüz mü? Annesi yiyor. Şimdi onlara da yedirecek. Onlara yedireceğini düşünüyorum. Bakalım ne olacak sonuç. Merhaba arkadaşlar. Ertesi gün geldiğimde koymuş olduğum yonca otunun halini görüyorsunuz. Annesi alıp alıp yedirmiş yukarıki dallardan. Yani çok da iyi olmuş. Değişiklik olmuş en azından. Arada yumurta sarısı falan da yediriyorum ama bu civcivim hasta, biraz çöküyor. Sebebini de bilmiyorum. Ama yani yaşayacağını da zannetmiyorum. Ne müdahale yapsam boş. Çünkü kanatlı hayvanlarda tedaviye çok yani cevap verme olasılığı düşük. Çünkü kardeşlerinden de bayağı bir küçük yapı olarak muhtemelen bu doğuştan gelen bir rahatsızlığı var. Neyse arkadaşlar, başka bir videoda görüşmek üzere. Gördüğünüz gibi annesi yediriyor. Yıkılmayın, ayakta kalın, hoşça kalın.